Size selam T D F C ailesi. Woo! Bugün sizlerle birlikte nasıl tocatuber olunur videosu çekiyoruz. Evet, çok konuşmadan birinci yöntemimize geçelim. Evet arkadaşlar, birinci yöntemimiz yazıdan da gördüğünüz gibi kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafı güzel olmazsa insanlar da videomuzu izlemek istemez. Yani mesela kapak fotoğrafı güzel de video iğrenç falan olursa yine izlenmez. Videoda kaliteli olması, videonun kaliteli olması lazım yani. Mesela videonuz şöyle ev turu videosu olabilir falan filan işte. Video konusunu sonra söyleyeceğim zaten. Neyse. Peki ben neden kapak fotoğrafı yapamıyorum, size bunu söyleyeyim de. Ben kapak fotoğrafı yapamıyorum çünkü benim kapak fotoğrafı yapmam için doğrulama istiyor. Doğrulamayı da geçemiyorum çünkü telefon numarası istiyor. istiyor. Ama siz anne babanızın numarasını alıp yazabilirsiniz. Neyse, biz ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz videonun arkasından asla ses gelmemesi. Videonun arkasından şöyle bir ses gelse ne olur size? Böyle bir ses gelse ne olur yani? Yani kimse sevmez. Bütün tocatuberlar sevmez. Ama benim kardeşim olduğu için nedense benim arkamdan ses geliyor yani. Ama sizi odaya çıkabilirsiniz. Ben normalde odada, odaya gidip yapıyorum. <laughs> Daha kardeşim üç yaşında. Neyse. Şimdi üçüncü teorimize geçelim. Çalmak. Video çalmak. Video asla ama asla çalmayın. E video çalmazsam nasıl video çekeceğim? Video konusu bulamıyorum derseniz şu video konuları ortak. Pijama partisi, denizden son çıkan kazanır, en son, trambolinde en son zıplayan kazanır ve bence benzer şeyler işte. Neyse, o zaman biz dördüncü teorimize geçelim. Video kalitesi. Birinci teorimizde de dediğim gibi video kalitesi olmazsa videonuz izlenmez. Mesela video kalitesine şöyle şeyler eklerseniz videonuz komik ve güzel olur. Mesela arkasına şarkı, sonra dıt sesi. Ben artık yapmaya başladım. Eskiden yapmıyordum ama artık yapmaya başladım. Dıt sesi, arkadan şarkı falan filan işte. Bunları yaparsanız videonuz kaliteli ve güzel olur.
Beşinci teorimize geçelim. Video konusundan başka bir video konusuna geçmeyin. Mesela ben burada size bu şeyi tanıtıyorum. Bu koltuk ne güzel ya. Aşırı iyi diyorum. Sonra bir de şu şeye bakın, ışığa bakın, aşırı güzel diye video konusundan diğer video konusuna atlıyorum. Böyle hiç güzel olmaz. Eğer bir şey tanıtacaksanız o şeyi tanıtmakla devam edeceksiniz. Bundan buna atlamakla değil yani. Örnek verdim. Siz başka bir şeyden başka bir şeyle atlamayın yani. Niye atlıyorsunuz ki zaten? Neyse, altıncı teorimize geçelim. Altıncı teorimiz videolarımıza edit yapmak. Eğer edit yapmazsanız videolarınız sıkıcı olur, eğlenceli asla ama asla olmaz. Yedinci teoremiz, yedinci teorimiz insanlarla iyi geçinmek. Eğer insanlarla iyi geçinmezseniz kimse videolarınızı sevmez. Mesela biri yorumunuza kötü bir şey yazdı, linç yaptı yani. Siz ona bay bay canım engellendin derseniz çok cringe olursunuz mesela. Lütfen öyle şeyler yazmak yasak. Yani yazmazsanız sevinirim gibi ve beş ve benzeri şeyler yazabilirsiniz yani. Öyle kötü davranmayın. İnsanlarla hep iyi geçinin. Sekizinci teorimiz arkadaş olmak. Yani bazı kişiler videolarınıza böyle şey yazıyor. Kanka olalım mı, arkadaş olalım mı diyorlar. Siz bunları asla kabul etmeyin. Mesela bir, iki, üç kankanız varsa onlarla artık geçinin. Başka kankaya ihtiyacınız yok. Olursanız videolarınız izlenmez. Çünkü herkesle kanka olduğunuz için ünlü bir tocatuber olamazsınız. dokuz. Sürekli karakter değiştirmeyin. Ben bu hatayı eskiden çok yapıyordum. Hep böyle karakter değiştiriyordum falan filan. Ama artık hep bu karakterimle kalacağım. Mesela bir yıl, iki yıl falan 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 işte geçerse belki değiştiririm. Ama ben bu saçımdan memnunum. Mesela ben bu karakterleyim. Sonra bu yüzden şu karaktere geçiyorum. Bu karaktere geçiyorum. Sonra yine karakter değiştiriyorum. Yine yine yine. Bu artık çok sıkıcı hale gelir. Şimdi karakterimi değiştireceğim zaten. Bu çok sıkıcı hale gelir. Eğer hep karakterden karaktere atlarsanız mesela bir gün geçti karakterinizi değiştirdiniz. Dört gün geçti, aman çok gün geçmiş ben artık karakterimi değiştireyim, asla ama asla demeyin. Mesela bir ay geçti yine değiştirmeyin. İki ay, üç ay, dört ay, beş ay, altı ay hiç değiştirmeyin. En az bir yıl olması lazım. Bir yıl sonra değiştirebilirsiniz. Ya da iki yıl, üç yıl yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.